İlk tadımını Ebru Gelin'in kayınvalidesi Hayriye Hanım'la yapıyoruz. Buyurun Hayriye Hanımcığım.
Merhaba, nasılsınız aslanım?
Merhaba. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim.
Şöyle rica edeyim sizi. Altın bilezik tatlısı yaptılar. Buyurun.
Şerbetini falan çekmiş.
Ha.
Her şeyle güzel. Fındığı falan.
Ne tadı aldınız? Vanilyası, tereyağı.
Evet, vanilyası her şeyini aldım tadını.
Ha.
Hı hı.
Beğendim bunu.
Beğendim. Güzel olmuş yani.
Şekli şemali.
İncekli şemali falan da çok güzel olmuş.
Hı.
Vanilyası falan da iyi. Fındıklar üstünde. Şekerini de çekmiş.
Peki. Buyurun. Bir iki numarayı açın bakalım. Evet.
Sanki biraz tutturmuş gibi mi? Yanmış aslanım.
Öyle mi?
Evet, yanmış. Vanilyası falan var içinde. Şerbeti falan dökülmüş ama yanmış.
Tadı, lezzeti, şekeri, kıvamı.
Tadı, şekeri falan biraz sanki ağzımı yaktı.
Allah Allah.
Evet, içim yerken böyle burası evet bayıldı.
Bayıldı. Hadi ya.
Evet.
Sevmediniz mi bu tabağı?
Yok, sevmedim.
Sevmediniz.
Sevmedim.
Sevmemiş bu tabağı. Buyurun üç numarayı açın bakalım, bunu sevecek misiniz? Buyurun açtık.
Şerbetli tatlı gibi değil de kurabiye gibi olmuş.
Hmm.
Hiç, hani vanilya tadı da falan da alamadım içinde.
Tereyağı.
Mm-mm.
Hadi ya.
Alamadım.
Olmamış yani.
Olmamış. Çok sert olmuş.
Bu çok sert.
Evet. Baksana.
Fındığını nasıl kıymış?
Fındığı iyi. Fındığını iyi yapmış.
Niye sert olur bu?
Şerbetini almamış.
Ha, ondan mı?
Şerbetini çekmemiş ya da e, yaparken içinin hamurunu sert koydu.
Nasıl sert koyduğu için hamurunu sen de.
Az e, kulak memesi e, kıvamında deriz ya, onu bir tık geçmiş.
Evet.
Ondan sert olmuş kıyır kıyır.
He. Kıyır kıyır mı?
Evet.
Kıyır kıyır iyi bir şey değil mi?
Kurabiye gibi. Ama şerbetli tatlı olduğu için
Şimdi kıyır kıyır bir tatlıya şerbeti verirseniz o çok güzel pamuk gibi olur.
olmamış aslanım.
E bu kıyır kıyır değil o zaman. Başka bir şey seçin.
Sert ya.
Kuru olmuş diyebilirsin.
Kuru, he, kuru olmuş. Evet, kuru olmuş.
Kuru ve sert.
Bakın, şekeri de almamış. Şekerli tatlı olduğu için şekerinin de alması lazımdı yani.
Heh. E bunu, bu almış şekerini, buna da boğazımı yaktı dedi.
Ama bu da altı yanık. O şeyi içine çekmiş.
Anladım. Heh.
Kokuyu.
Peki. Buyurun açtık.
Güzel, güzel pişmiş.
Hı.
Şerbetini falan güzel almış. Her şeyle iyi olmuş yani. Böyle ne çok bayıyor ne de çok e, kuru.
Kuru.
Evet. Tam ortamında olmuş, kıvamında olmuş.
Kıvamında mı diyorsun? Vanilyası, tereyağı, irmik, şerbet.
Ve nane hepsi içinde çok güzel olmuş. Evet, irmik de var içinde. Şerbet de çok güzel almış.
Peki. Puanlamaya geçin.
Buna bir,
İki numaralı tabak bir.
beş,
Dört numaralı tabak beş.
iki, iki.
Üç numaralı tabak iki.
Final gününde yine ya.
Bir numaralı tabak iki. Aa, buyurun tutalım üç numaralı tabağı. Gerçekten böylesi kritik bir günde Hayriye Hanım hepimizi şaşırttı. Ben dahil kızlar, herkes şaşkınlık içindeyiz. İki tane iki puan kullandı. Bakalım bu ikilerden ilki kime gitti? Hadi bakalım bu iki puan kime gitti? Açtık Hayriye Hanım. Ezgi.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya. Açık renkli olana e, iki veriyorsun.
Ezgi'cim.
Geliyorsun bir tık koyusuna iki veriyorsun.
Ama Ezgi'cim baksana bak.
Beş verdiğine bir şey demiyorum.
Bir de bak. Bak çok bak hiç kesilmiyor. Hiç şerbetini almamış. Vanilya tadını almamış.
Yeterince şerbetlenmemiştir.
Evet, şerbetini falan almamış.
Şerbeti biz dökmedik. O yüzden şerbetime yorum yapamıyorum.
Hani tereyağı kokusu da alamadım.
Ama şerbetimi çok güzel.
Çok sert. Çok sert yani.
Size gelen tabak kuru görünüyor. Sebebini bilmiyorum. Diğer puanlamalarda bakacağım, konuşacağım. Diğer tabaklar oldukça yumuşak görünüyor. Benimki kuru görünüyor. Diğer puanlamalarda bakacağım.
Tamam.
Teşekkürler.
Anneciğim vallahi şaşkınlıklar içerisindeyim. Böyle bir cesaretli bir puan dağılımı ben görmedim sende hiç. Ama inşallah o beşi de bana vermişsin.
İnşallah yavrum.
Vermiş. İnşallah.
İnşallah sana vermişimdir.
Gerçekten, gerçekten sizi tebrik ediyorum. Yani son gün yapılacak iş mi? Merak ediyorum, son gün yapılacak bir puan tablosu mu bu?
Ama olana beş verdim canım Gizemciğim.
Olana beş verdim de ama orada hiçbiri mi olmamış yani?
Olana beş verdim. Bak olmayana da bu o puana hak verdim.
Ama gerçekten iki tane iki, bir bu kadar.
Hiç ama dilime hiç şey, hitap etmiyor. Gizemciğim.
Bir numaralı tabağı tutar mısınız? Evet. Bu tabağa da iki puan verdiniz Hayriye Hanımcığım. Bakalım bu kime gitti? İkinci iki. Bakalım hangi geline gitti? Açtık. Ebru.
Aha.
Kendi gelinin. İki puan verdin.
Anne senin amacın ne? Beni elemeye mi çalışıyorsun? Canım anneciğim alkışlıyorum. Tadı güzel olmuş. Yumuşak. Her şeyin tadını aldım. Lezzetli dedin.
E, e.
Dediğim ikiyi verdim. Yavrum bak seninki de kabarmamış. Şerbeti falan alınmış ama içinde bir şey e, tad alamadım, tad alamadım.
Ne var anne, ne var Allah aşkına, ne var?
Tat.
Ya anne lezzetli dedin.
Tereyağı tadıyla ş- e, irmik tadını alamadım yavrum.
Tadı güzel dedin.
İrmik tadı, o vanilya tadını alamadım.
Ya anne ölçülüydü zaten, nasıl alamayacaksın ya? Nasıl alamayacaksın?
Alamadım işte yavrum.
Ay çıldırıyorum ben artık.
Bak irmikleri, irmiklerin yapışmış birbirine.
Anne finaldeyiz ya. Anne finaldeyiz.
İrmik şeydi.
Bak final. Gelinine iki puan verdin.
Finaldesin de.
İki.
Yavrum bak irmikleri, irmikleri bak.
Anne bak aynı şeyleri söyledin.
Bak ama irmik tadını alamadım yavrum.
Bak aynı şeyleri söyledin. Aynı puanı verdin.
İrmik tadını, tereyağı tadını, o şerbetin şeyde.
Tadı güzel, lezzetli olmuş. Bunları az önce söylemedin ama. Çok güzel olmuş dedin. Ben yanlış duymadım eminim yani. Çok güzel olmuş bu tabak dedin. İrmik yoktu, ortada bir şey yoktu. Şimdi şu an bana dönüp dolaştırıp diyorsun ki bu tabak böyle oldu.
İrmik falan yok içinde. İçinde irmik tadı yoktu. Böyle içine ağzına gelmesi lazım.
Böyle mi göndereceğiz? Ben orada ne dedim biliyor musun? Seni göndereceğim Sahra dedim. Seni göndereceğim Gizem dedim. Nereye göndereceğim anne? Bana iki verdin, iki. Bir sallasan kendini, bir salla böyle bir. Ağzının tadı mı yok? Ne bileyim, bilmiyorum. Teşekkürler.
Ebru'cum sen de güzel tabak çıkarmamışsın yavrum.
Anne söylediklerin örtüşmüyor şu an.
Ben de senden güzel tabak, tatlıların falan evde çok güzel oluyordu.
Anne güzel oluyor, afiyetle de yiyorsun.
Ölçüsü var da ama bir de el sevgini vermen lazım.
Söylüyorsun bana bunları bunları yap.
Elinin güzelliğini vermen lazımdı.
Biliyorsun.
Biliyorum, bildiğim için yani.
Anne söylerken söyledin. Lezzeti güzel dedin. Pişmiş dedin. Her şeyi yerinde dedin. Geldin iki verdin. Aradaki farkı ben göremedim.
Evet, şimdi dört numaralı tabağı tutalım lütfen. Kim kaldı geriye? Sahra ve Gizem kaldı. Beş tam puanı Sahra mı yoksa Gizem mi aldı? Bakalım bu beş tam puan haftanın finalinde Gizem'e mi, Sahra'ya mı gitti? Açtık. Gizem beş puan alırken Bravo. Sahra bir puan aldı.
Hayriye teyze, sen bu programa niye geldin ya? Ne gelinin yemekten anlıyor ne de sen puanlamadan anlıyorsun.
Sahracığım, Hayriye abla bence çok güzel anlıyor tatlıdan. En güzelini buldu ve beşi bana verdi.
Tatlı yapmaktan anlar mısınız Hayriye teyzeciğim?
Anlarım.
Peki hiç e, böyle tatlılarda, böyle şerbetli tatlılarda böyle bir renk olmaması gerektiğini biliyorsunuz değil mi?
Yok gayet de iyi şeyin içinde şeyin.
Bakın burada bir tane kızarmış tabak var. Bu da bu. Bundan sonra dördüncü tabak. Bu yanmış değil.
Yok gülüm bak.
Bu tamamen kenarları ve her yeri kızarmış. Yani asıl olması gereken buydu zaten.
Hayır gülüm, altı da yanmış bunun.
Ben şefe de sordum. Ben şefe de sordum.
Bak altı da yanık.
Bunun neresi yanık?
Şerbet.
Şunu, şunu şey et.
Bu yanık değil, kızarık.
Bak.
Kenarları bakın, burası fırının kenarına gelmiş, fazla kızarmış. Yanık böyle olmaz, kül olur yanık. Bunlar yanık değil.
Ya yanık dediysem tam da kül şeklinde değil.
Bak yumuşacık bak. Bak yumuşacık bak. Görüyor musun Hayriye teyzeciğim bak. İçinde yanıklık bir şey var mı? Bak bunu yemişsin ya, bir altına bakalım. Bak yanık yok.
Evet.
Gördün mü? Yumuşacık olmuş.
Buram buram şerbeti var, yumuşacık.
Böyle bir şerbet de yok bu arada. Çok da güzel yapmışım. Elime sağlık. Ee, Hayriye teyze, bilmiyorum bugün hangimiz gideriz. Ama umarım burada kalırsan diğerlerine de bana yaptığın haksızlığı yapmazsın. Bir hafta oldu. Senin yüzünden buradan gidersem de artık söylenecek çok da bir şey yok.
Saracığım.
Kusura bakma, bu gelinin yaptığı değil mi?
Evet.
Bir gelinin yaptığına bak, bir benimkine bak. Sence burada hangi tatlı olmuş? Sen evinde yapsan hangisini yapardın? Bunu mu yapardın? Bunun içi bir kere hamur.
Kızarıklık şeyinin
Bak, bunun içi hamur pişmemiş. Bak hamur resmen. Böyle tatlı olur mu? Bu tatlı mı sence? Gerçekten kaç yaşındasınız?
gülüm bak.
Benden çok çok daha tecrübelisiniz.
Pişmiş bak. Şey değil.
Hamur hamur teyzeciğim, içine bak, içine gel. Bak içine bak, hamur hamur. Bak hamur duruyor daha, neresi pişmiş bunun? Bir de bunun içine bak. Hangisi daha iyi pişmiş sence? Bak bu tatlı. Bak şerbetini çekmiş, bu tatlı. Bak burada bir hamur var. Şuna bile benden daha yüksek puan verdin. Ben söyleyecek bir şey bulamıyorum. Afiyet olsun ama artık yeter yani. Bak.
Öteki tamam şey yapmış ama kızarıklığı falan iyi onun. İçi biraz kabarmamış. Azıcık daha kabarsaydı güzel olurdu.
Neyi kızarıklığı iyi aşkım, beyaz beyaz.
Beyaz değil gülüm. O çiğden içini çiğ çekmiş.
O üzerinde gördüğün sarılar ne biliyor musun? Yumurta sarısı.
Hayır. Bak bulgur bulgur oluyor.
Ya
Tıpkı dünkü börekteki yumurta
Nasıl hamur?
aynen öyle.
sarıları gibi.
Hayriye teyzeciğim, tamam gelinin kazanmalı. Elbette gelini bulmaya geldin. Ama biz de burada bu kadar emek verirken benim bir tek benimki kızarmış tatlıma lütfen yanmış deme. Sen bir tatlının nasıl olması gerektiğini benden daha iyi biliyorsun.
İlk aldığımda e, genzime o koku geldi. O yüzden yanık dedim.
Koku yok, koku yok. Yanık kokusu mu geldi genzine?
Evet, yanık kokusu geldi.
Öyle mi?
Evet.
Gelmiştir, afiyet olsun. Normal.
Teşekkür ederim Hayriye teyze. Zaten tabağıma güveniyordum.
Vallahi koklayacağım ya. Yanık kokusu nereden geliyor?
Gel beraber koklayalım güzelim.
Vallahi beraber koklayalım.
Yumuşacık puf puf.
Ben bir yanık kokusu almıyorum. Sen alıyor musun?
Geldim gördüm, çatalla bastım, şerbet akıyor
Yani
Asla yok.
ya.
Asla yok.
benim kayınvalidem, benim tabağım değil ama yani bir şey demek istemiyorum.
Asla.
Yani keşke benim tabağım o şekilde pişseydi de şerbetli olsaydı ya. Keşke. Bisküvi kıvamında olmasaydı.